Bugün Montessori yüzlük tablosunu tanıtmaya çalışacağım sizlere. Ee, burada gördüğünüz gibi bir tablamız var. Bu tablamızın kalınlığı sekiz milimetre, çok hafif bir malzeme. Yalnız katlanır ayakları var. Yani daha dik veya da dayaklı pozisyonda sunumunuzu yapabilirsiniz. Ee, bunun bir avantajı çok hafif olması, bir kilo, yani taşlarıyla beraber bir kilonun altında. Yani belki de sekiz yüz gram vardır. Ee, ağır tablo, yani kalın M D F'den yapmış olsaydım ağır olacaktı. İnce M D F'nin de şöyle bir dezavantajı var. Uzun bir müddet üzerine yük koyarsanız, yani katlanan ayaklarını kapattığınız, üzerine yük koyduğunuz bel verebilir. Bel vermesi hiçbir sıkıntı yaratmaz. Esnek bir malzeme, kırılmaz zaten. Bel vermesinin sadece şöyle bir sıkıntısı olur. Şöyle bir kavis alabilir. Bu kavis daha bir güzel görüntü de veriyor işin açıkçası. Sanki kitap açılmış gibi duruyor. O yüzden ince malzemeden yapmayı tercih ettim. Ee, Burada gördüğünüz gibi taşlarımız var. Bu taşlarımızı e, kese içerisine geliyor zaten. Taşlarımızı bunun içerisinde e, sıralı bir şekilde dizebilirsiniz. Birden başlayıp yüze kadar olan taşların hepsi buraya sığıyor. E, bunda farklı işlemler yapabilmeniz için birden olan, e, birden ona kadar olan sayıları bir daha yaptım. E, artı, çarpı, bölü, eksi gibi semboller, eşittir gibi semboller yerleştirdim. Şimdi bu taşları yerlerine dizelim. Evet, taşlarımızı bu şekilde dizdikten sonra e, öğrencilerimizi bu şekilde ardışık bir şekilde dizdirebiliriz. iki, ikişer, iki, dört, altı, sekiz şeklinde, üçer, üçer, üç, altı, dokuz, on iki böyle ardışık sayıları peş peşe de dizdirebiliriz. Bu sayılar üzerine işlem de yaptırabiliriz. Örneğin e, üç, şuraya mesela boş olan hane üç çarpı e, üç diyelim mesela. Aynı sayılardan var çünkü elimizde birden ona kadar, eşittir. Şurada üç çarpı üç çocuğun işlem sonucunu bulmasını isteyebilirsiniz. Eşittir dokuz gibi. Örneğin beş artı seksen eksi on bir. İşlemin sonucu kaçtır gibi. Şu şekilde öğrencilere sorularınızı da sorabilirsiniz. seksen artı beş seksen beş eksi on bir yetmiş dört yetmiş dört sayısını getirip yerine yerleştirdiğimiz zaman son, e, sonucu doğru bir şekilde vermiş oluyoruz. Bu şekilde işlemleri de öğrencilerinize yaptırabilirsiniz. Artılı, eksili, çarpılı, bölülü, eşittir e, sembollerimiz yeteri miktarda var zaten. Ee, bunun en güzel yanı şu arkadaşlar. Diğer Montessori tablolarına göre Montessori tabloları biliyorsunuz sayılarınız e, üst üste yat, e, yan yana duruyor. E, bunlarda raflar ayrı, ayrı ayrı kitaplık gibi rafları var. Bu kitaplık raflarını istediğiniz gibi dizebiliyorsunuz. Biraz da taşlarından bahsetmek istiyorum. Bu taşlar e, plexiglass ürünü. Okey taşlarını bilirsiniz zaten az çok. Onlar kadar sağlam. E, yere düşmesi veyahut da duvara fırlatsanız bile herhangi bir eziklik meydana gelmeyecek, kırıklık meydana gelmeyecek. E, bir de yazılarından bahsetmek istiyorum. Bu yazıları tırnağınızdan kazıyıp çıkaramazsınız. Çünkü içi oyulduktan sonra boyanıyor bunların. E, yıllarca bile kullansanız bu yazılar kazınmayacak arkadaşlar. Öyle güzel bir yanı var. E, dediğim gibi tablomuz zaten sekiz milimetre M D F lamdan yapma. Çok rahat bir şekilde taşıyabilirsiniz. Katlanır ayakları aç var. Ee, daha yatık veyahut da daha bir dik pozisyonda taşlarınızı dizebilirsiniz. Benim anlatacaklarım bunlar. Farklı tasarımlarda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.